Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed fil evvelin vel ahirin ve fil mela ve fil mela'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. İlim nasıl öğrenilir? Zamanın kılıcı kalemdir. İlim nasıl öğrenilir? Zamanın kılıcı kalemdir. İlimler tarihçimiz Taşköprüzade bütün ilimleri ezberine almak suretiyle hazır cevap olmazsan, ne kadar kitap toplamış olursan ol faydasızdır. Kendin cahil olduğu halde bir meclise girip sayıyı hesaba gelmez ilimleri evde kütüphanede bıraktım demen doğru olmaz. İngiliz filozoflarından bizim okuduklarımız bizim değil, ezberimize aldıklarımız bizim. İnsanlar yapmış olduğumuz sohbet güzel değil, o sohbeti hayatımızda yaşamak güzel. Yaşamadan söylersen sohbet tesir etmez. Önce yaşa, ondan sonra da anlatırsan insanlara gönlün, gönlünde kalır. İmam-ı Gazali radıyallahu anh yol kesiciler not defterini alınca ağlıyor. Benim bilgileri kitapları içinde ne olur onu bana verin diyor. Harami başı sen nasıl alimsin? Kitapların olmazsa alim değilsin diyor. Not defterini tekrar veriyor. İmam-ı Gazali Hazretleri bütün notlarını ezbere alıyor. Kardeşlerim, ilk emri oku. Okumuyoruz. İkinci emir öğren. Okuduğumuzu öğrenmiyoruz. Üçüncü emir öğret. Onu da yapmıyoruz. Sadi Şirazi bize anlatıyor. Okumaz yetinir yıldızlı kapla, kafası delinmiş savunur sapla, pınarın başında susuz ölüyor, kitaplı süslü cilt cilt kitapla. İlimden bir harf öğrenenin günahları dökülür. Bir sünnet işleyen yüz şehit sevabı alır. Kur'an'ın her harfine bir huri verilir. Kur'an'ımız bir milyon yirmi bin harftir. Bir saat ilim, yetmiş sene nafile ibadet.
Ey düşmanı olan kişi, ilim kılıcını her an taşı, yoksa şeytan keser başı. Okuyalım, okuyalım, hakkı batılı bilelim. Ölü müsün biraz kalkın, ilim kılıcını takın, saatlarca sihirli kutu televizyona bakma sakın. Ne olur beş dakikada dinini öğren, çocuğuna öğret. Okuyalım, hakkı batılı bilelim. Osmanlı'nın torunusun, nasıl yerde sürünürsün? Avrupa'ya özenirsin. Okuyalım, hakkı batılı bilelim. İlim bir nurdur, okuyanlar nurdan alırlar. Okumayan karanlıkta kalırlar. Nefis ve şeytana köle olurlar. Okuyalım, hakkı batılı bilelim. Yakışır mı bir millete köle olmak? Okumayı bırakıp da zevki sefaya dalmak, nefsi razı edip hakkı kızdırmak. Okuyalım, hakkı batılı bilelim. Arkadaşın kitap olsun, sakın ayırma. Her yüze güleni dost olur sanma. Okumayı bırakıp da ne olur hakkı kızdırma, kızdırma, kızdırma. İlmin olmazsa sünneti nasıl yaşarsın? Bidatların peşine koştukça koşarsın. İtikadın bozulur, cehenneme düşersin. Bilmediğini yaşamazsan fayda göremezsin. Cenneti isteyen ilme koşar. Okudukça hakkın aşkıyla coşar. Okumayan insan zindanda yaşar. Gelin kardeşlerim, kitap okumaya yarış yapalım. Okuyup öğrenip beynimize koyalım. Bir ilmi öğrenip anlatmadan başkasına geçmeyelim. Vatan, milletin için bir şahlanalım. Hadis-i şerif. Bir kimse insanlara öğretmek maksadıyla ilimden bir kısım öğrenirse, kendisine yetmiş peygamber sevabı verilir. Ey Müslüman kardeşim, zamanını boş yerlerde tüketme. Oku, öğren, yaşa ve öğret, güzel dinimize hizmet et. Hadis-i şerif. İlimden faydalanan alim bin abidden hayırlıdır. Ramzul hadis. Hadis-i şerif. Kim halka öğretmek için ilimden bir bab öğrenirse, kendisine yetmiş sıddık sevabı verilir. Hadis-i şerif. İlimdir, ilim dindir, namaz dindir. Namazı kıl, kıldık, dinin direğini diktik. Oku emrine uymadık, dinin bir emrini yapmadık, yarım Müslüman olduk. Bir söz var. Yarım doktor candan eder, yarım alim dinden eder.
Sevgili Peygamberim şöyle buyuruyor. Dinin yok olup gitmesi sünneti terk etmekle başlar. İpin parça parça yok olduğu gibi din de sünnet sünnet azalarak yok olur gider. Oku emrine uymayız. Sakal takka beğenmeyiz. Sakalın semtin, sakalın semtine gelmeyiz. Müslümanlığı kimseye vermeyiz. Her kim takke giyer sakal, bıyık sakal bırakır. üç yüz, üç yüz şehit sevabı alır. Dünyadaki sakal, bıyık, takke bırakanların sevabını da alır. Gönlüne aşk, muhabbet, sevgiyle dolur. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, kardeşini çağırıp ona iyiliği emir edip kötülükten men eden bir kişinin alacağı karşılık nedir? Allahu Teala buyuruyor. Onun her kelimesine bir yıllık ibadet sevabı yazarım ve ateş ateşle ona azap etmekten haya ederim. Düşün kardeşim düşün. Öğrenip öğretmek olsun işin. Ecdadını sanma asırlarca uyudu. Onlar uyusaydı bu vatan elinde olur muydu? Mehmet Akif Ersoy. Alimlerimiz buyurmuşlar, namaz, oruç, hac, zekat belirli zamanlarda farzdır. İlim öğrenmek her zaman farzdır. Biz mühim olan farzı terk ediyoruz. Gavs Abdülhakim Hazretleri buyurmuşlar, bir farz için namaz, oruç, zekat beş yüz bin azap vardır buyuruyor. İşte okumaya terk eden de beş yüz bin senelik azabı hak ediyor. Öyleyse güzel kardeşlerim, bu oku emrine uyalım, bu azaptan kurtulalım. Biz Adana Yeni Doğan Semerkant Okuma Evi olarak arkadaşlarla istişare yaptık. Selam yayma kampanyası açtık. Selamla ilgili iki hadis öğrenip bu hadisleri on beş gün herkes önce evinde çocuklarına, sonra da bulunmuş olduğu yerlerde insanlara öğretecek. on beş gün sonra başka hadislere öğrenip öğretecek. Bir de çocukla ilgili dörtlük besmele şiiri. Yemek yerken, su içerken, kitabımı açarken, ben evimden çıkarken hemen derim Bismillah, La ilahe illallah, Muhammedür Resulullah. Bu kampanya katılmak isteyen kardeşlerimiz Facebook Fatih'in Torunları Emnacar sayfamıza buyursunlar. Bu ilim selam öğrenme kampanyasına katılmak isteyen kardeşlerimiz Facebook Fatih'in Torunları Emnacar sayfamıza buyursunlar. Bu ilim öğrenme ve selam yayma kampanyasına katılmak isteyen kardeşlerimiz Facebook Fatih'in Torunları Emnacar sayfamız, sayfamıza buyursunlar. Ve ahir davana velhamdülillahi Rabbil alemin.